Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Monochroma'ya devam ediyoruz. En son yukarıdaki camdan aşağı atlamıştık. Arkamızda adam bizi kovalıyordu. Ha, gene robot. Ha, benim thumbnail, thumbnail'larda kullandığım resim şu an televizyonda var. Neyse, eğil, kapıyı kır. Kıramıyorum. Merdivenden aşağı inemiyorum. Bir dakika. C T R basılı tutup açmaya çalışıyorum. Gene de olmuyor. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Ha, tamam buldum. Yukarıda ızgara var fark ettiyseniz. <clears throat> Oyun zorlayıcıymış. Niye ileri gitmiyorsun? Ha. Bak burada ızgara var. Adamlar niye koymuşlar abi? Ops. O aşağıda adam mı gördüm ben? Aynen aşağıda adam gördüm bak. <clears throat> Orada ayağı yok lan adamın. <clears throat> Sesim iğrenç şu an. Düzelmesini bekliyorum ama. <clears throat> Adam buraya doğru koşuyor gene. Ee, bakalım nasıl kaçacağız. Arkamızdaki kapıyı kapatsak olmaz. Yukarıda vana var. Merdivenler. <clears throat> Aslında bu seriye facecam eklemeyi düşünüyordum ama artık facecam olayını Outlast Whistleblower'la başlatmak zorunda kalacağım. Artık buna nasip olmadı. Güzel. Sağ tarafta da ip olayı var ama oraya büyük ihtimal zıplayamaz. Aynen. Açıyor mu orayı? Açıyor. Aşağıda su var ve bu bu adamlar suyu sevmiyorlar. Ee, şu an. Aa güzel. Ama su yükseliyor canım. Aynen. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Bir yorumlar falan yazın ya. Hiç yorum gelmiyor. Bir video atıyorum. İlk yorum, ikinci yorum, üçüncü yorum, dördüncü yorum, beşinci yorum, yedinci yorum, sekizinci yorum, dokuzuncu yorum. Full yorumlar böyle abi. İnsan bir yazar abi nasılsın? Abi iyi misin? Ben bug'da kaldım. Yok. Ya şey abi. Heh. <clears throat> Klavyemde sorun var. Bu yüzden A tuşu bazen çalışmıyor. Neyse. Ee, klavyeye bir şeyler oldu. Ne diyecektim ya? Ha işte yorumlara bir şeyler yazın ya. Sonra <clears throat> bir de Google, benim videolarım Google'da çıkmıyor. Onu araştırmaya çalıştım falan. Ha, niye çıkmıyor? Niye? Falan dedim. Baktım internette e, şeyden dolayıymış. Videolar like yok. Yani mesela senin videon dört bin izlenme olsun. Onun videosu bin izlenme olsun. Onun bin kişi izliyorsa, yarısı like'lıyorsa o önce çıkıyor senden. <clears throat> Bu yüzden bilmiyorum neden. İşte benim videolarım çıkmıyor şeyde, Google'da. Şu an kutu bildiğin şalterin içinden geçiyor. Bir de <clears throat> ben bu kutuyu nasıl sağa doğru ittireceğim? O kutuyu tam böyle ucunda tutmak gerekiyormuş demek ki. Öleceğiz. Oha, bir anda yükseliyor. Hop, boğulduk. Bir takla atıyor çünkü. Hop, kayma kayma. Lütfen. Aa evet, çekebiliyorum. Thanks. Çek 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 çek. Su belinin üstüne gelince otomatik zaten ölüyorsunuz. O yüzden güzel bölünmüş. <clears throat> Burada bir anda yağmur bastırıyor demek. Hmm, adam oradan gitmiş bu arada. Orada adamımız vardı. Durdu mu? Suyun durduğu yere bak. Hmm, üstümüzde vinç var ama düşme iyi düşmez herhalde vinç. Yok, düşmez. Güzel. Şimdi yavaşça in. Yoksa öl... Aa, yok, ya şey mi yapacağız? Sallanacak mıyız? Yok be, sallanmayacağız. Aşağı in. Aynen. Hadi kay. Ha, üstümüzde <clears throat> şalter var. Ha. Merdiveni görmedim. Seni burada bırakalım.
Ha kayıyor. Kardeşimiz kayıyor. Kardeşimiz kayıyor. Kardeş gitti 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 gitti. Öldü. Yazık oldu. Ah be. Canım yandı. Ölmeyeydi neydi? Niye öldün ki sen? <clears throat> Hayır o zaman, o zaman bir dakika yanlış yaptım ya gene. O zaman demek ki neymiş? Biz bunu en sola koyacağız. Aynen buraya koyacağız. Koy. Abi güneş, ışık. Buraya koyduktan sonra da hızlı. Hayır yanlış olan. Abi ne yapmamı bekliyor bu? Ben hiçbir şey anlamadım. Aşağı in. Şimdi o onu değiştiriyor. Da ben bunları da kullanacağım ki. Camı kırmak için mi? İnşallah öyledir. Ki camı kırsam da bir şey değişmez herhalde. Ha yok, orada şalter var. Yes, böyleymiş. Hadi kardeş ölme. Gitme. Kendini biraz bu tarafa çek. Hadi. Aa, senin ayağın kırık değil mi? O paraşütte şeyden düşerken kardeşimizin ee, bacağı kırılmış. Ben onu orada fark etmemiştim. Hani oturuyor falan demiştim de. Orada bacağı kırılmış ya. Wikipedia'dan okudum. İnsene aşağı, niye uğraştırıyorsun? Güzel. Bu puzzle'ı da çözdüğümüze göre gel. Gidelim bu diyarlardan. Yukarıdaki pencereden mi gideceğiz ki acaba? Seni buraya bırakabiliyor muyum? Abi ama yukarıda pencere gibi bir şey vardı. Kesin orada gizli gül falan olacak. Neyse. Burada o bizi kovalayan adam gene geliyordu herhalde. Trailer'da burasını da görmüştüm sanki. Hayır burası değilmiş. Bu oyunda nedense elim mouse'a gidiyor ama mouse'da hiçbir şey yok. Neyse. Aa metro. Vay be, tren yolundan çıktık metroya geldik, görüyor musun? Bir dakika, bu tarafa merak ettim, ne var? Çıkabiliyor muyum? Hayır. M'yi öyle bir koymuşlar ki Migros diyesim geldi. Neyse. Hmm. Çok sessiz. Aşırı sessiz. Hadi bye, siz gidin.
Ha. Alan güzel. Biz buradan üst kata çıkmak için... Abi ben ne yapıyorum? Zıpla şunların üstünden ne uğraş. Aynen. Abi bukta kaldı. Abi. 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 Ups.
Şşt. Ya of, yapma böyle. Hmm. Hadi canım. Canım hadi.
Şu lanet. Aha. Aha oldu. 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 Yemin ederim oldu. Of, kurtulduk. Tamam. Süper. Süper. Süperiz. Aha. Burada kutuya ihtiyacımız var. Yandık. Yalnız millet asansörü binmek için cidden oradaki şalteri mi çekiyor? Neyse, bana dert olan kutuyu şimdi gel. Çek. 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 Bir dakika, orada sıkışmayalım. O yüzden tek arkasından ittirelim, daha mantıklı. İttir. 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 Michael Jackson. Yes. İttir. Robotla bir çocuk arkadaş olmuşlar. Vay be, yalnızlığa bak. Oha! Asansör direkt buraya geldi. Bekle bekle, kutumu almadan gitmem. Kutu en sevdiğim şey. My love. Ha, kutusuz gitmek zorundayım. Okay. Hadi gidelim. Ama kutu, <laughs> kutu, kutu, kutum benim güzel kutum. Vay, asansör hızlıymış. Güzel güzel. Ne D N R gibi bir şey bu. Hmm. Hmm. Heykel gene. Ugh. O heykeli oraya kim dikti? Vay. Meyhane. Bu gene asansör. Asansörle de bedava şarkı var. Asansörde durmak istiyorum. Bedava şarkı please. Please subscribe me. beş M Migros. beş M değil. Burada iki, kaç tane M var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane beyaz M var. Görmüyorsunuz siz. altı tane M var. yedi, sekiz, dokuz, on. Uf, Türkiye dünyada yok bu beş M var. beş M bile değil. Kaç M sayamaz. Her yerde M, M, M. Demek ki bu şirket tasarlamış robotları. Vay be. Uf, bir var ya arabayı nasıl sürüyor ha. Sürmeyi öğrenememiş.
Hmm, neyse. Tüm videomun içine etti. Adam bir gaza bastı. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar bu yüzden yani Google'da üstlerde falan filan çıkmamız için lütfen videoları likelayın. Eğer beğendiyseniz tabii ki. Yani beğenmediyseniz de dislike atmayın. <laughs> Beğenmediyseniz zaten izlemeyin, çıkın. Ama çok yani beğendiyseniz likelamayı unutmayın hani. Sonra bize yazık oluyor. Seni burada bırakmam lazım kardeşim. Q'la. Tamam mı? Şimdi ben buradan yukarı çıkacağım. İple yukarı tırmanacağım. Sonra oradan da e, merdivenden aşağı ineceğim. Sol taraftaki. Ama orada çok patlayıcı var. Neyse o kapıyı ben tekrar nasıl açacağım acaba? Bir dakika merak ettim. Yukarıda acaba gizli bir şey var mı? Ne bileyim bir gül falan. Yok. Daha yukarı çıkamıyorum zaten. Bunda da aslında biraz korku var ama bunda o kadar yok. Neyse sol tarafa gidelim. Belki bir gül falan vardır. Burası bayağı uzun bir şeymiş. He, hiçbir şey yok. Yani sırf boş boşuna geldik. Neyse. Sağa doğru gidelim. Aşağı inelim. İn. İnsene canım. Dikkat et ölme. Hii, lan! Kardeşimiz. Lan! Asansörle aşağı ineceksin mi? İnmedi gene iyi. Kaçalım mı? Açamadı kapıyı. Ha yangın. Yangın çıktı. Çıkmam lazım buradan. Uf, orada patlayıcılar var gördüm. Oğlum çok çok senarist kim? Allah'ına biri bana bunun senar bu oyunun senaristini bulsun, süper. Of yukarı çıkar beni, yukarı. V tuşu daha daha yukarı çıkar. Robot titriyor lan. Patlayacak. Uf süper. Oha patladı cidden. Hadi. Dumandan öleceğiz anasını. Ya direkt bir shift tuşuyla direkt kayamıyor musun? Elin yanmaz merak etme. Çok güzel. ten out of ten yani. ten out of ten ne? Tam bilmiyorum işte, on üzerinden on. Baya güzel. Niye sağ kayayım ki? Ha doğru, aşağıda çünkü çıkış yok. O adam hala orada mı? Değilmiş. İyi. İyi aslında bir yandan kötü.
Baya şu an güzel ya. Baya senaryo coştu yani. Yani tek başıma oynasaydım ağlayabilirdim o derece. Hop çok kötü. Ay ay çok kötü girdi. Ay W'ye basmayı unuttum. <laughs> Ölemezsin, ölme yani. Aa. Oo. Baya güzel. Uf, baya efektif, güzel, hoş. Uf, nasıl zıpladım. Ta nereye geldik lan? Ne kadar uzağa gittik. Aa, bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Eğer video güzelse gerçekten beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.